Evet. Evet, hadi bakalım. Bir. <laughs> Duru bu işi sevdi. <laughs> Yakalayacağım seni. Yakalayacağım seni. Gel kız buraya. Duru'yu yakalayacağım. Ay kaçtı. Arkadaşlar kovalıyorum. Kovalıyorum. Yakalayacağım. Ay gitti. Gene kayacak. Dur oradan yakalayayım bari ben. Ay oradan yakalayacağım. Dur. Evet geliyor. Şimdi yakalayacağım. <laughs> Kaçamaz. 1, 2, 3. Huu! Şimdi yakaladım seni. İşte yakaladım. <laughs> Arkadaşlara ne söyleyeceksin Duru? Ay gene kaçıyor bu kız. Kız gel buraya. Gel buraya. Yakalayacağım seni. Çabuk gel buraya. Ay ben gene aşağıdan yakalayayım en iyisi. Dur. Ay dur. Durun arkadaşlar. Yakaladım orada. Şimdi geliyor. Kaçırmadık iyi bari. Gel buraya gel gel. Gel bakalım. Hoppala. Ay, ay, ay. Kaçtı bu kız gene. Ay Allah. Hadi. <laughs> Ya gel. Aa, döneceğiz mi? Döneceğiz mi? Ay dur çok eğleniyor. Çok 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 çok. Oo, erken pes ettin Duru Hanım.
Anne. Anne bırak.
Tamam hadi. Kaç. Kaç yakalayacağım. Hangisine gidiyorsun? Şu toplara mı dönene mi? Kaç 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 kaç. Ha, orada kıstırırım. Tamam iyi oldu oraya geçtiği. Tenhada kıstırayım ben bu kızı. Bence şurada. Saklanma. Saklanma. Duru nerede? Ah kayboldu. Nereye gitti? Toplara. Ben ona çıkamam. Koş. Koş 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 koş.
Bay bay.
Ya ama bana göre değil ki, ben binemiyorum.
Beni yakalamazsın.
Daha büyüğüne mi çıkacaksın?
Ben bir çıkacağım.
O sana küçük akıllım. Sanırım o. Evet. Şunlar senlik. O biraz boyuna yere değiyor ayakların. Şuna. Hop hopla. Hopla. Yapabilirsin. Hopla. Evet. Aferin sana. Ay gene kaçtı bu kız ya. Gel kız buraya. Gel kız buraya. Aa, nerelerden geçiyor? Ay nereye çıktı? <laughs> Birinci mi oldun sen? Koş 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 koş. Tırman. Tırman Duru. Yapabilirsin, çıkabilirsin. Hadi kızım. Evet. Kayarken iyiyiz, tırmanırken bakalım. <laughs> Maalesef yarıya kadar geldik. Bir daha dene, bir daha dene annem. Koş koş koş. Yapabilirsin. At ayağını yukarıdakinden tut. <laughs> Ya. Arkadaşlar el salla, devam edelim. Duru.
Arkadaşlar bir de şuna bineceğim. Ay.
Hadi bakalım.
Ama bunlar. Ay çok korkuyorum. Bundan zıplayılıyor mu? Ay. Ay bismillah. Ben buna binmeyeceğim.
Duru'cum dikkat et Duru. Duru'cum beklesene aşkım. Kardeş kalksın öyle kay, tamam mı bir dahakine? Hadi. Oradan değil, şuradan çıksana.
Anne böyle gel.
Hadi. El salla.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
El salla.
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Görüşmek üzere. Biz eğlenmeye devam.